Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aysun. Ee, kanalıma eğer ilk defa uğruyorsanız çok bir şey kaybetmiş sayılmazsınız. Dönem dönem videolar çekiyorum. Şu an evlilik arifesindeyim. Ee, yaptığım alışverişleri, işte gittiğim yerleri küçük küçük kısa kısa vlogluyorum ve sizinle paylaşıyorum. Sizden gelen feedbacklerle beraber de neler yapacağıma karar veriyorum denilebilir. Bugün ise size ne yapacağım? Ee, ben genelde fondöten kullanmıyorum. Çok fazla böyle makyaj yapan birisi değilim. Fondatensiz böyle günlük, ışıltılı, güzel bir makyaj yapacağım size. Aslında benimle hazırlanan videosuna denk gelebilir. Ee, yalnız bu sefer bunu şöyle bir ürünle yapacağım. Kuzenimin elinde şöyle bir şey fark ettim. Şu bir milyoncularda satılan farlar, hani normalde kullanmanızı kesinlikle önermiyorum oralardan aldığınız, güvenmediğiniz yerlerdeki kozmetik ürünlerini, ama far e, için pek değişen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü nereden alırsanız alın, hani içeriği aynı oluyor. Genelde baktığımız şeyler pigmentasyonu oluyor. Ben bunu tesadüf eseri, şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum, artık yıllanmış bir tane far buldum. Ve içindeki renkler çok canlı, çok renkli, böyle şu şekilde göstereyim. Her renk var neredeyse. Ee, böyle içinde küçük simler var. Ama hiç böyle göze basmıyor. Tam böyle yaz zamanlarında, güzel güneşli havalarda kullanabileceğiniz bir şey. Ben bunlarla beraber size aslında bir göz makyajı yapacağım. Günlük kullanıma uygun. Ee, normalde bu Vichy'nin her zamanki ürününü kullanacağım. Bunu bana doktor tavsiye ettiği için bunu kullanıyorum. Tavsiye niteliğinde lütfen algılamayın. Ben sadece günlük rutinimi gerçekleştiriyorum şu an. Yüzümde sadece dediğim gibi kremim var. Gözeneklerime çok fazla olduğunu düşündüğüm yerlere kullanıyorum. Çok güzel nem veriyor, kokusu zaten harika. Çok az bir zaman kaldı benim. Vaktim kalmadı neredeyse. Birazcık endişeliyim açıkçası. Şöyle bu renkleri e, fırçadan ziyade parmağımla uygulamayı seviyorum. Bu şampanya rengini gözümün üzerine süreceğim. Tamamen bir zemin oluşturmasını istediğim için yapıyorum bunu. Göz kapağımı hafifçe eşitlesin istiyorum.
Bu arada ben neler yapıyorum video çekmediğim dönemlerde? İki hafta önce Kıbrıs'taydım. Daha yeni geldim. Ee, ama geldiğimiz gibi işlerin koşuşturmacasına devam ediyoruz. Bir yandan ev bulmaya çalışıyoruz. Bir yandan mobilyalara karar vermeye çalışıyoruz. Nereden alacağız, ne yapacağız? Hepsini organize etmeye çalışıyorum. Beni gelecekte ne bekliyor? İnanın gerçekten bilmiyorum ama çok merak ediyorum ve bunun için çok heyecanlıyım. Her gün bir adım daha attıkça, böyle bir şey daha aldıkça, böyle bir kaşık bile aldıktan sonra insan çok garip hissedebiliyormuş. Şu an o, e, garip evrelerdeyim diyeyim ben size. E, bir tane bir renk var, böyle mürdüm gibi ama mürdüm de değil, böyle çok tatlı bir kızılımsı bir renk. Şöyle kadar görebiliyorsunuz. Bunu, bunu gözlerimin dış köşelerine uygulayacağım. Kesinlikle, e, şey yapmayacağım. İçeriye kadar getirmeyeceğim. Gözümün ortasına bırakacağım ve çok da yukarı çıkmayacağım. Yani şu rengi görebiliyor musunuz ama gerçekte çok güzel gözüküyor. Tek kötü yanı bu ürünün, bu ürünlerin belki de çabucak uçabiliyor olmaları. Kesinlikle altına baz kullanmanız gerek o yüzden. Ama dediğim gibi birçok zaten, e, markanın ürününün en büyük problemi bu bence. Ne yaparsak yapalım uçuyor. O yüzden altına bir sürü baz kullanmak zorunda kalıyoruz. Bunun renklerine bayıldım gerçekten. Bazı şeylerde bile bu yok. Yani Urban Decay ile aynı renkleri elde edebiliyorum. Gariptir. Siz görebiliyor musunuz şu an? Neyse, en son swatchlayacağım hepsine. Renklerin hepsini göstereceğim size. Ki zaten pek de bir şey yapmayacağım. Parmağımın ucunda kalanları ise kirpik diplerime uygulayacağım. Hayatımda şöyle şeyler, e, bir yandan kendimi yeni hayatıma adapte etmeye çalışırken bir yandan da kendimi aslında nasıl daha, e, aktif şeyler kullanabilirim. Hani kıyafetten tutun, makyaj ürününden tutun, saç ürününe, tokadan tutun, rimele kadar her şeyi hayatımda tek indirgemeye çalışıyorum. Ki zaten hep böyleydi. Bir ara coşmuştum gerçekten. E, bundan iki tane, şundan üç tane falan. Hem israf, hem gereksiz, hem boşu boşuna yer kaplıyor ve bana yer kalmıyordu. Kıyafetlerimi düzenlemekten kendime zaman ayıramıyordum. Ee, Keza aynı şey ayakkabılarım için de geçerli ama ayakkabılarla alakalı daha henüz bir şey kendime katabilmiş değilim. İlerleyemiyorum. Bir spor ayakkabı alırken bile ikincisini alıyorum, tutamıyorum kendimi. Bunun için kendime gerçekten bir şey yapmam gerekiyor ama kıyafette böyle değilim. Kıyafette ne olursa olsun kullanabiliyorum. Rahat rahat istediğimi. Sorun yapmıyorum yani, çok eskimediyse o kadar benim için sorun ya da problem teşkil etmiyor. Ee, ama yalnız işte mesela atıyorum şu an ben bunu kullanıyorsam bu bitene kadar başka bir yüz ürünü almamam gerekiyor. Nemlendirici olarak bu arada bunu kullanıyorum. Daha önceden göstermişimdir. Bu Yves Rocher'in e, yüz bakım serumu. Bunun içinde çok güzel şeyler vardı ama şu an hatırlayamıyorum. Okumuştum içeriğini. Çok güzel nem veriyor. İçinde küçük ışıltılar var. Cildi gençleştiriyor. Bunun asıl vaadi ise kırışıklıkları engellemek. Yüzümde kırışıklık yok ama Yves Rocher'deki arkadaş bana kullanman gerekir dedi. Beni resmen etkisi altına aldı ve farkında olmadan ben kendimi bununla kasada buldum. Ama pişman oldum, olmadım bilmiyorum. Karar veremedim yani. İlk aldığımda ne gerek vardı ki şimdi ben bunu aldım dedim. Bir sürü yüz ürünüm vardı. Ee, aslında benim diğer videolarımdan da biliyorsunuzdur. Yüzümdeki problemim bence gözenekler. Yani insanın yaşlandığını da gençleştiğini de gösteren şeylerin başına geldiğini düşünüyorum. Ee, o yüzden onlara dikkat etmeye çalışıyorum. Böyle daha temiz tutuyorum cildimi. İşte fondöten sürmüyorum. Şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum falan falan. Ee, ama dediğim gibi çok güzel nem veriyor. Gerçekten aşırı nem veriyor. Bunu yüzünüze sürdüğünüz zaman ben göz çevreme de hafif hafif kullanıyorum. Ee, hani çok fazla yoğun olmamak kaydıyla çok güzel bir şekilde görevini yerine getirdiğini düşünüyorum. Ben bunu kullandıktan iki gün sonra yüzüme başka bir şey sürmesem de atıyorum yüzümü yıkasam, kremlerimi kullansam, yüz yıkama jelimi kullansam, bunu iki gün devam etsem, gece kremimi sürsem yüzümde hala bir nemlilik oluyor. Gerçekten yoğun nem verdiği için ben bunu kullanıyorum. Çünkü yüzüme e, tedavi için sürdüğüm, kullandığım ürünler bir nebze de olsa kuru cildimi daha da kuru yapıyor. Bu da aşırı nem verdiği için şu an onunla şans verdiğim için mutluyum. Demek ki alma sebebim buymuş diyorum. Daha sonra şimdi ne yaptım? Gözlerimi önce bir şampanya rengi ile bir geçtim. Sonra üzerine hafif kızılımsı geçtim. Göz altlarıma da onunla geçtim. Daha sonra bu şekilde açılı bir fırçayla böyle koyu kahverengi gibi ya da siyah çok mu keskin olur? Koyu kahverengi diyelim ya da evet koyu kahverengi. Koyu kahverengiyle de gözümün etrafını çerçeveleyeceğim. Ve aslında göz makyajım bitmiş olacak. En son olarak bir e, far değil, maskara süreceğim. Bunu gözümün etrafına Ay, çok tatlı oldu. Gözümün etrafına bu şekilde böyle çekiyorum, çerçeveliyorum. Kirpik diplerini de daha belirginleştirmesini istiyorum çünkü. Ah. Yani hayatıma aslında bir sürü şey katarken bir yandan da kendimi minimize etmeye çalışıyorum ki boğulmayayım bunların arasında. Her şeyi böyle tek, her şeyi tek kalemle bitirmeye çalışıyorum. Atıyorum kendi artık mutfağıma kaşık alacağım, tabak alacağım, bilmem ne yapacağım derken hani kesinlikle abartmamaya çalışıyorum ki siz de öyle yapın. Zaten bu da evre, bu dönem çok bütçenizi ayırmanız gereken, çok, eee, hem zaman hem para harcamanız gereken bir dönem. Gerçekten çok mesai isteyen bir şey. Bari bu arada abartmayın ki evlendikten sonra birkaç ay sonra ya ben ne yapmışım, bu kadar şeyi nereye koyacağım demeyin. Taşınacağınız ya da alacağınız ev eğer kendiniz değilse gerçekten abartmayın, çok önemli bu. Taşınırken o aldığınız yeni güzelim bütün eşya dağılır, kırılır. Hiçbir şeyin hiçbir anlamı kalmaz. Almış olmakla yetinirsiniz. Kirpik diplerime bu arada siyahla geçeceğim. Hala belli olmadıklarını düşünüyorum çünkü kahverengi çok açık kaldı. Evet. Aradığım etki. Aradığım enerji bu. Sonra bir yandan koşturmaktan e, neredeyse iki üç haftadır video çekemiyorum. Kıbrıs'la alakalı bir tane video vloglamıştım. Belki izleyenleriniz olmuştur. Daha sonra onu kaldırmak zorunda kaldım. Birkaç edit hatası yapmışım. Onları güncelleyip tekrardan yüklemeyi planlıyorum. Ama ah, heh. Ama e, onunla uğraşacak bile vaktim kalmadı. Çünkü şu an bir de Ramazan'dayız. Misafirler, insanların gelmesi, o kısıtlı niyetli zamanda sizin yapmaya çalıştıklarınız, kendinizi güne getirmeye çalışmanız zaten çok fazla zamanınızı alıyor. O yüzden ona tekrardan bir ikinci şey yapamadım. Şans veremedim maalesef. Ama en kısa zamanda tekrardan yükleyeceğim. Ee, gözüme sadece bir de rimel süreceğim. Benim normalde kullanmış olduğum e, rimel Maybelline'in The Black Falls, The Black Drama, The Falsies serisinden olandı. Mor tombiş uçlu. Ee, ama o bitmeye başladı ve ben acaba başka bir şey denesem mi diye farklı şeyler denemeye başladım. Bundan aldım. Bu bitene kadar da başka bir şey almayacağım. Bu kendime söz verdim artık. Böyle rimel bir tane. Ruj. Ruj çok fazla, onu şey yapamayacağım. Ten ürünleri falan işte diğer şeyleri dediğim gibi elimden geldiğince minimize etmeye çalışıyorum. Bu da Avon'un e, Boosted adlı rimeli. Ben bunu daha yeni açtım. Böyle Minik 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 dikenli bir fırçası var kendisinin. Ee, renk güzel verdiğini düşünüyorum. Hatta çok tatlı yaptığını <laughs> düşünüyorum kirpiklerini. Ben sevdim. İlk izlenimim denebilir mi buna? Denebilir bence. İlk izlenim videosu değil. Bunu ilk izlenim olarak algılarsak kirpiklerimi gerçekten çok güzel bir şekilde renklendiriyor ve çok ince ince ayırıp hafif de olsa kaldırıyor. Ben neyi unuttum? Neyi unuttum? Kirpiklerimi kıvırmayı unuttum. Ama sorun değil. Kuzenime gideceğim için kirpiklerim de kıvrık olmayıversin. <laughs> Akşam daha önce gördünüz mü ya da hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Kuzenim Burcu'ya gideceğiz. Onlar da iftar yapacağız. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar. Ay, gözüm sulandı. Bu suya dayanıklı mıydı hatırlayamıyorum ama ay bunu süremedim. Resmen kendime nazar değdirdim. Heh. Bu arada sizden rica ediyorum, mobilya için, mobilya ile alakalı nereleri tavsiye edersiniz? Ben hani klasik Ikea'dır, Koçtaş'tır onları istemiyorum kesinlikle. Şu an sallıyorum, hani Kartal'da bir dükkan vardır. Gerçekten ürünleri çok iyidir. Adam ilgisinden memnunsunuzdur. Ya da Mecidiyeköy'de ya da Levent'te. Neredeyse bu şekilde tavsiye edebileceğiniz bir mobilyacı varsa çok sevinirim. Ya da mobilya ürünleri, hani şu L takımı çok güzel. Bundan çok memnunum. Şu perde, şu kumaş gibi şeyler de çok işime görür diye düşünüyorum. Tamam. Çok azıcık da kirpik, alt kirpiklerimi de kullanıyorum. Ay. Sebepsiz yere burnum akıyor. Hasta olacağım galiba. Daha sonra ruj için ise bu Wet n Wild'ın e, Sunset Peach rengi çok açık. Ne renk bu ya? Çok açık açık. Çok uçuk bir hmm, pembe. Yani dudaklarınıza sürdüğünüz zaman sadece ışıltı belli oluyor. Ben bu aralar iki rengi karıştırmayı çok seviyorum. Bunu altına sürüyorum dudaklarımın. Bu arada su, yemek, o tarz şeyler bu ay içinde pek yakınımdan geçmediği için rujlarım da bir o kadar kalıcı oluyor. O yüzden memnunum. Bunun üzerine ise birazcık dudaklarıma renk vermesini istediğim için neydi bu ya? Pastel'in Professional Matte renginin e, Garnet Red. Şu bayağı kışlık bir bordo. Görebiliyorsunuzdur.
Bunu hafif hafif üzerinden geçeceğim. Hatta dokunduracağım. Çok tatlı, böyle çok doğal bir renk olacak. Yeter bile. Bu arada aklınızda olsun. Koyu rujlar sürdüğünüz zaman ya da işte dudaklarınızın biraz daha dolgun, biraz daha büyük gözükmesini istediğiniz zaman böyle kalemle çerçevelemek ya da işte kenarından kapatıcıyla geçip dudak çizgisi oluşturmaktan ziyade e, rujunuzu sürdükten sonra bir parmağınızla, temiz bir parmağınızla etrafından böyle geçtiğiniz zaman dudak çizginiz belli olmuyor ve dudaklarınız olduğunuzdan aslında, olduğundan daha büyük ve daha dolgun gözüküyor. Daha doğal bir e, etki yaratıyor. Böyle ruju belli belirsiz aslında dağıtıyorsunuz. Şu an benim yapmış olduğum gibi. Ee, aslında benim şu anlık makyajım bitti mi? Bitmek üzere. Kaşlarımı da şöyle bir tarıyorum. Kesinlikle doldurmayacağım. Ben bir kere kamerayı doldurmuşum ya. Artık nasıl canım sıkıldıysa düşünün <laughs> yani. Ben kaşlarımı, bu kaşları doldurmuşum. Ne diyeyim? Gözünüze böyle bir acı yaşattığım için çok üzgünüm. Makyajımın aslında tam olarak bitmiş hali bununkisi gibi. Arkadaşlar makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Benim için günlük kullanım makyajı bundan öteye geçmiyor artık bu günlerde. Hava zaten çok sıcak olduğu için kat kat yoğun yoğun bir şey sürmektense yüzüme hiçbir şey sürmeyip sadece nemlendirip ve güneş kremi kullanıp dudağıma ve sadece gözüme yoğunlaşıyorum. Böyle saçlarımı da bu şekilde bu aralar yaptığım en çok model bu olduğu için yine bunu yapmak istedim. Değiştirmedim, başka bir şey yapmadım karşınızda. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olup bana destek verenlere tekrardan çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.